Infected Sky'lar güvenliği arttırdık mı?
Efendim, tüm güvenlik önlemlerini almış bulunmaktayız. Zengin Infected Sky'a ve fakir Infected Sky'a kimse yanaşamayacak.
Güzel. Kimse bizi burada bulamaz zaten. <laughs>
Arkadaş bu nasıl bir mantar kokusu böyle? Iy, çok iğrenç be. Ha, o ne la?
Evimi darmaduman ettiniz zombi baba, küçük zombi, bebek Sonic. Size verilen görevi yerine getirin çabuk.
Sen merak etme Cadı. Biz küçük zombiyle o infected Sky'ları bulacağız.
Evet, sana gideceğiz. Cadı sen bunlara hiç bakma. Ben yani zombi baba olarak şimdi bu işi halledeceğim. Aha da tabanca burada. Cadının verdiği adres gökyüzünde ama ben gökyüzüne nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Ana o ne la?
Ya küçük zombi onlar bulut buluyor değil mi? Hile öyle duruyor. Acaba yiyebilir miyiz ki?
Bir gidin be başımdan, beni takip etmeyin. Önce ben buldum orayı.
Siz de kimsiniz be? Ha? Infected Sky için gelmiş olmalılar. Yaklaştırmayın şunları.
Infected Sky burada mı la?
Ona yaklaşamayacaksınız. Aa!
Değil mi abi? Bebek Sonic sağda şu anda. Hıh, hallettik.
Allah'ım yarabbim, en azından bu ikisini kullanabilirim.
Ne diyorsun sen? Ne dedin la?
Hiç hiç, siz ikiniz birbirinize çok yakışıyorsunuz diyorum. Şu bulut bloklarına bakın, ana üzerlerinde yürüyoruz. Çok da pofuduk. Hii, ana ta güneşe kadar çıkan merdivenler git git bitmez şimdi.
Şimdi infected Sky bizim olacak, sakın ha yaklaşayım deme ona. Evet, yoksa çok kötü yapayız.
Önce kim onu alırsa?
Hiç kimse zengin Infected Sky ve fakir Infected Sky'ı alamayacak. Siz anca onu rüyanızda görürsünüz.
Aha da zengin Infected Sky orada işte. Aldım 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 ki.
Hayır. Küçük zombi aldı zombi baba. Aa, ben de bay fakiri alayım, ne yapayım?
<laughs>
Zengin Infected Sky'ı geri ver diyorum sana.
Boş konuşmayın, onu size asla vermem. Cadı bizi onun için görevlendirdi.
Küçük zombi zengin Infected Sky'ı almalıyız zombi babadan. Ne sandınız oğlum, o bizden önce aldı.
Bunların öleceği yok. En iyisi kaçmak.
Nereye gidiyorsun zombi baba?
Ben kaçtım anda sizi de oraya sıkıştırdım.
Ay ay! Açsana kapıyı baba, aç diyorum sana. Açsana zombi baba.
Üzgünüm çocuklar. Siz orada takıla durun. Neyse ki arkadaşlar onları orada bıraktım. Tek başıma kurtuldum.
Zombi baba neredesin la?
Gel buraya baba, bunu İstanbul'u soracağım sana.
Hey, bu küçük zombi de bebek Sonic sesi. Ana siz oradan nasıl kurtuldunuz?
Aa, sen bizi orada sıkıştırmayı hiç mi utanmadın ha?
Siz ne diyorsunuz be? Sizin orada ölmüş olmanız gerekiyordu.
Sen ne diyorsun la?
Aa, cadıya önce ben götüreceğim. Cadı, cadı.
İşte fakir Infected Sky.
Hayır zengin Infected Sky'ı ben getirdim sana.
Bana vermenize gerek yoktu ki.
Gerek yok muydu? Niçin aldık o zaman biz bunları ya?
Aldığınız Infected Sky'leri elinizde tutun.
Ey tuttum, ne olacak?
Ya biz zengini istiyorduk cadı. Bizden önce davrandı zombi baba.
Yapacak bir şey yok. Zengin Infected Sky Zombabanın elinde. Neyse. Şimdi büyülü sözcükleri söyleyeceğim. Abra kadabra, kadabra tusu, patara tadara su. Infected Sky'a dönüşeru.
Ne oluyor la?
Aa!
Aa, aa.
Aa, ne oldu bize bebek Sonic? Ana fakir Infected Sky olduk.
Cadı, sana ne kadar teşekkür etsem az kalır. Ana hep bunu istemiştim. Zengin Infected Sky olmayı. Acaba nasıl bir duygudur ki? Hey, elimde sadece lazerim var la. E benim paralarım neydi paralarım?
Ay sana paya.
Ne yapıyorsun la? Aa, o da neydi?
Daha fazlasını koy küçük zombi.
Ne daha fazlası la? Ne yapıyorsun lan sen? Aa, bu beni yakmaya çalışıyor. Sen şimdi görürsün. Seni bir lazerimi hapsedeyim de gör.
Ne yapıyorsun la elindeki senin ne?
Şimdi anlarsın.
Aa!
Ne oldu, lazerimi beğendin mi? Asla buradan karşı geçemeyeceksin.
Biz de aşağıdan geçeceğiz.
Ee, ben niye alta lazer koymamışım la?
İş birader. Sen benim elmaslarımı almaya utanmıyor musun lan?
Arkadan bir sinek mi fısıldadı ne? Ne diyorsun lan sen?
Sana diyorum sana.
Hayrın yolu bayırdır. Ne istiyorsun lan? Ben burada elmasımı topluyorum.
Bunlar benim elmasım.
Hadi lan oradan, nereye senin oluyor?
Sana dedim ki benim burası.
Sen kaşındın lan. Seni bir dayak manyağı edeyim de gör.
Infected Sky sensörleri burada garip bir durum algılıyor şu anda. Tam şuradan geliyor.
Koş küçük zombi koş. Koşuyor biz zaten bebek Sonic.
Ee, onlar da geldi. Ne oluyor la burada? Ee, aşağıda madenciler kavga ediyor. Hey madenciler, ben zengin Infected Sky'ım. İstediğiniz kadar para verebilirim. Durun.
Madenciler kavga çok kötü bir şey, ayrılın. Ayılsınız oğlum.
Lan bu görev benim görevim. Niye geldiniz ki la?
Çekil'le bize yiyoruz onlara.
He, ayırır mısınız? Ayırın da göreyim.
İyi ayrılırsanız size tavuk vereceğiz.
Tavuğun sende kalsın. Burada çok fazla elmas var. Ben elmaslarımı istiyorum.
Küçük zombi bizi hiç elmas yok ki.
Sanırım devreye ben gireceğim. <clears throat> Madenciler, ben de istemeyeceğiniz kadar para ve elmas var. Hiç bu kavgaya değmez.
Ne dedin sen? Para ve elmasın mı var?
Tabii ki de var. Al buyur, bu elmaslar senin. Şu paraları da sen al diğer madenci. Hi! Aa, hayatımda ilk defa bu kadar çok parayı bir anda görüyorum.
Bundan sonraki hayatımda madenci olmak zorunda kalmayacağım.
Aa, biz onları yayacaktık. Gene işimize müdahale etti.
Siz fakirler hiçbir şey yapamazsınız. <laughs> Uçamıyorsunuz bile daha.
Ragıp Nazım. O infected Sky'lar en son burada görülmüş. Neredeler?
Kerem komiserim.
Ee, şuraya doğru gittikleri söyleniyor fakat oradaki ekiplerimiz onları orada bulamadı.
Bence saklanıp beklemeliyiz Kerem komiser.
Beklemekten başka çaremiz kalmadı.
Bir madencinin daha sorununu çözdüm. Arkadaşlar size çok özel bir şey söyleyeceğim. Ne oluyor lan, siz niye beni takip ediyorsunuz?
Sen bizi takip ediyorsun. Bir daha sakın takip etme.
Peki de ben başımdan ben sizi niye takip edeyim ki? Arkadaşlar söyleyeceklerimi iyi dinleyin. Ben şimdi Infected Sky hastalığımı tüm köye yayacağım. Bunun için size yardımınıza ihtiyacım var. Siz şimdi aşağıdan videoyu beğenirseniz, kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bana yardım etmiş olursunuz. Lütfen yardım edin. Yalvarırım size, şu bebek Sonic'li küçük zombi yenebileyim.
Sen ne anlatıyorsun elini köftek? Demek hastalığını her yere yayacaksın da nasıl yapacağım bunu? Yapamazsın ki.
Yapamam demek ha? Siz görürsünüz. Benim tanıdığım bir bilim adamı var ve o bana yardım eder. Hey bilim adamı! Hoş geldin almasın Fatih Sky. Hoş bulduk bilim adamı. Bana hemen Infected Sky hastalığını vereceksin. Bu gördüğün köyü hastalığıma boğacağım. Hepsini benim gibi yapacağım. Demek öyle. Ama bu zahir çok pahalıya patlar, ben sana diyeyim. Allah aşkına kaç paraya patlayacak? Sen sadece bir rakam ver. Ben de istemeyeceğin kadar çok para var. Bu zarın adarı on milyon olmaz.
on milyon elmas mı? Lan oğlum sen de zengin olduğumu biliyorsun, beni mi kazıklamaya çalışıyorsun la? Bir milyon elmas vereyim yeter. Anlaştık buyur. Al şu elmaslarını. Ee, bunlar sadece kırmızı dumanla sen beni mi dolandırıyorsun? Yok lan, ne dolandıracağım? O kırmızı dumanları ben zahırla doldurdum, zahır. Sen onları şimdi köye doğru at. Hepsinin hastalığa yakalandığını göreceksin. Umarım dediğin gibi olur bilim adamı.
Küçük zombi ne konuştuklarını duydun değil mi? Duymaz olur muyum? Babam zengin satın aldı. Tüm köyü infected sky yapacak. Bunu engellemek zorundayız. Oğlum beni bekle, ben çok yavaşım.
Oh ne güzel, tüm köylüler de köyün etrafında. Ee, Kerem komiser de oldu lan. Acaba gazımın etkisiyle Kerem komiser de infected sky olur mu bilmiyorum. Sadece bilim adamı köylüler üzerinde çalışacağını söyledi. Neyse ben şöyle dumanlarımı atayım. Alın bakalım şu gaz dumanımın tadını çıkarın. <laughs> Bu dumandan ne Ragıp?
Ne bileyim lan ben. <laughs> Çok kötü.
Nefes alamıyorum. Aa! <laughs> Zengin Infected Sky babacığım. Emir ve görüşlerine hazırız.
Vay canına, gerçekten de oldu. Zehrim çalıştı. Çocuklarım benim, babanız sizi çok seviyor. Şimdi o fakir infected sky'ların hepsini durduracağız. Duydunuz mu beni?
Emredersin baba.
Ne oluyor la? Ana geldiler.
Hepinizi öldüreceğiz. Bu seni devam ettiremeyeceksin baba.
Zehrime müdahale edemezsiniz bebek Sonic. Nereye kayboldu la bunlar?
Küçük zombi saldır.
Aa, saldırı infected sky'lar şunlara.
Emredersin baba. Öldürün şu fakir Infected Sky'ları.
Uzak durun la bizden. Aa! Küçük zombi gücümüz yetmiyor bunlara. <laughs> Bunlara bu şekilde gücümüz yetmez. Bebek Sonic takip et beni.
Gelin lan buraya, kaçamayacaksınız.
Nereye gidiyor küçük zombi? Ah, Titan Sağdı'dan da yardım istemeye.
Hey durun. Siz de kimsiniz?
Saat kulesine sadece onaylı kişiler girebilir.
Lütfen bize yardım edin. Zengin infected sky hastalığını tüm köye yaydı. Herkes hastalıklı oldu.
Bu önemli bir durum. İçeri geçin.
Titan Sağdı'dan nerede?
Yukarıda.
Çocuklar canım çok sıkıldı. Ha? Bunlar da kim? Lan bu Infected Sky.
Biz fakir infected sky'ız. Titan Sağdı'dan zararsızız. Evet lütfen yardım istemeye geldik.
Söyleyin ne istiyorsunuz?
Şey, zengin infected sky köyü tüm hastalığını yaydı. Onu durduramıyoruz. Lütfen Yardım et bize.
Demek öyle. Size yardım edeceğim fakir Infected Sky çocukları. Bana yolu gösterin.
Çocuklarım, onları hala bulamadınız mı?
Babacım bir yerde arıyoruz, yoklar. O ne la?
Gelin buraya, zaman dursun.
Ana, vücudum kas katı kesildi. Lan! Titan saat adamı siz nereden buldunuz?
Titan saat adam işinizi bitirecek. Göreceksiniz siz.
Bu hastalığa engel olacağım. Zaman atışı.
Kas katı kesildim. Hiçbir şey yapamıyorum.
Hepiniz geberin. Bu kadar çocuklar, köy artık güvenli.
Zengin Infected Sky nerede? Nerede o? Onun ümidini gördüm, kaçtı bir yere.
Buluruz şimdi, uzaklaşmış olamaz.
Anne, o Titan sağda tam. Tüm hasta ettiğim Infected Sky'ların hepsini öldürdü. <laughs> Ben şimdi size göstermez miyim ha? Ben zengin Infected Sky'ım. Paramla her şeyi yapabilirim. Blob, lütfen bana yardım et.
Sen zengin Infected Sky, mideme gel.
Blob, seninle başka türlü de anlaşabiliriz. Lütfen yardımına ihtiyacım var. Ah, dişlerini bana uzatma.
Söyle, ne istiyorsan?
Titan Saat adam tüm Infected Sky'larımı öldürdü. Senden istediğim o Titan Saat adamı yok etmen. Yalvarırım sana, ne istersen veririm.
Ne istersen mi?
Evet, ne istersen.
Senden büyük kızarmış tavuk istiyorum.
Eh, eh, İşte getirdim tavuğunu, tam da ağzına layık.
Lezzetli.
Yardım etmeyecek misin bana?
Bana yolu göster.
Gel Blob gel. Zaten çok yakın. İşte bak oradalar.
Çok garip, frekansları buraya doğru gelen büyük bir balinayı gösteriyor.
Balina mı? Balina neresi burada? Titan saat adam.
<laughs> Güldürdün beni.
Ben ciddiyim.
Blob benimle gel, işte orada.
Lan bu Blob! Seni yiyeceğim Titan Saat adam. Ağzı çok büyük. Küçük zombi, bebek Sonic yardım edin bana.
Uzak dur Titan Saat adamdan. Saldırmaya devam et.
Siz orada ne yaptığınızı sanıyorsunuz ha? Hiç kimse Blob'uma zarar veremez.
Aa, seni de yok edeceğim baba, göreceksin.
Hadi Blob, şu Titan sağlığını yiyorsan ye artık.
O iş o kadar kolay değil. Zaman dursun. Bu da ne? Zaman atışı! Ay, midem, mideme ateş etti.
Yok et onu.
Aa, Blob lütfen ölme sakın.
Zaman devam etsin. Hayır! Titan Saat adamın eti lezzetli.
Aa, bu yap. Titan Saat adamı yedi. Bu olamaz, bebek Sonic kaç.
Sizi de yiyeceğim.
Blob yapacağını yaptın dostum. Zaten amacın Titan Saat adamı yok etmekti ve onu da yaptın. Teşekkür ediyorum sana. Gerisini ben hallederim.
Ah, ah, sen çok kötüsün baba, çok.
Ne kötü olacağım be. Siz benim hastalığıma engel olmasaydınız Blob'u hiç çağırmazdım zaten.
Konuşma lan zombi baba, konuşma.
Susun be sizi gidi fakirler. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Bugün zengin infected Sky oldum.
Biz de fakir ve Sky.
Güçlerimizi gördünüz. En güçlümüzü yoruma yazın.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk yanın sağda ve solunda video açıkta. Tık ya tık ya.
Tıklayıp izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.